Bir zamanlar ormanda minik ayıcık Pipo adında sevimli bir ayıcık yaşardı. Pipo'nun en büyük hayali ormandaki en iyi balı bulmaktı. Bir gün Pipo ormanda dolaşırken büyük, parlak ve altın sarısı renginde bir kavanoz buldu. Kavanozun içindeki etikette dünyanın en lezzetli balı yazıyordu. Pipo çok heyecanlandı ve kavanozu hemen açtı. Ancak kavanozun içinde bal değil, sadece kocaman bir ayna vardı. Pipo kendi yüzünü gördü ve benim en lezzetli balı bulmam gerekmiyor. Çünkü ben zaten en tatlı ayıcığım dedi ve mutlu bir şekilde ormanda dolaşmaya devam etti.